Üretim Bandı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Borda Teknoloji sponsorluğunda gerçekleşen özel podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride Borda Teknoloji'den farklı kişilerle şirketin kuruluş hikayesini, sağlık alanındaki IoT çalışmalarını, nasıl ürün geliştirdiklerini ve gelecek vizyonlarını konuşuyoruz. Borda'da ürün yöneticisi, yazılım mühendisi ve benzeri 19'dan fazla açık pozisyon bulunmakta. Açık pozisyonları jobs.bordatech.com linkine tıklayarak görebilirsiniz. Link ve Borda ile alakalı bilgileri bölüm notlarında da bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Herkese merhabalar. Üretim Bandı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Borda Teknoloji özel serisinin bir sonraki bölümünde bugün Emre Tok'la konuşacağız. Emre, Borda Teknoloji'nin CFO'su, aynı zamanda stratejiyi de yönetiyor. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Erhan.
Kısaca aslında seni tanıyalım. Borda'da ne yapıyorsun? Hani o kısımları bir konuşalım. Ondan sonra biraz daha Borda'nın bulunduğu alanı, sektörü ve stratejiyi biraz aslında konuşacağız bugün.
Tabii. Esasen mühendisim ben. Endüstri mühendisiyim. Koç Üniversitesi mezunuyum. Akabinde bir girişimcilik kariyerim oldu birkaç yıl. Savunma sanayine ileri malzemeler geliştiren bir şirketi kurdum ve büyüttüm. Ardından da Borda Teknoloji serüvenim başladı. Şu anda Borda'nın CFO'su olarak ve stratejinin başı olarak birçok fonksiyonum var aslında. Yani finans, strateji, muhasebe, idari işler, hibe teşvikler, fonlanma, yatırım gibi birçok konuyu ben ve ekibim yönetiyoruz şu anda. Bunun dışında stratejik işbirlikleri gibi konularda yine çoğunlukla benim tarafımdan yürütülüyor. Borda aslında bir sağlık sektöründe nesnelerin interneti şirketi. Ne yapıyoruz biz? Fiziksel ortamları dijitale çevirerek sensörler aracılığıyla dijital taraftaki içgörüleri tekrar fiziksel dünyayı değiştirecek şekilde ilgili paydaşlara aktarıyoruz ve onlara çeşitli içgörüler, öngörüler ve tavsiyeler noktasında onları yönlendiriyoruz diyebilirim.
Biraz aslında bugün seninle ya Borda spesifiğinde değil de aslında biraz daha yukarıdan hani Borda'nın bulunduğu alanı, dünyada o konuda neler oluyor, onu etkileyen değişkenlerle biraz aslında onu konuşacağız. Önce bir pazarı tanıyalım ya. Bu pazar dediğimiz şey ne? Şimdi IoT dedin, sağlık var. Ya siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Hangi alandasınız?
Yani sağlık dediğimiz zaman kocaman bir deniz. Yani sadece Amerika bu yıl sağlık harcamalarını 4 trilyon dolar harcayacak. Bu da yaklaşık 5 tane Türkiye eder. Yani devasa bir sektörden bahsediyoruz. O yüzden bu sektörü birazcık kısmak lazım. Narrow down etmek gerekiyor. Biz sağlığı, sağlık hizmetinin en çok alındığı yer ve görülebilir vadede de alınacağı yer olan hastaneler özelinde bir kere daraltıyoruz. Hastanelere girdiğimiz zaman da hastane faaliyetlerini aslında ikiye ayırıyoruz biz. Bir tanesi klinik faaliyetler. Bu hastanın tanı, teşhis, tedavi kısımlarının olduğu bölüm. Bir de operasyonel taraflarımız var. Bu da bu hizmetlerin doğru verilmesi için gereken bütün operasyonları kapsıyor. Biz aslında bu arada da bu operasyonel Noktaya odaklanıyoruz. Ne yapıyoruz peki? 4 ana başlıkta ürün gruplarımız var. Patient yani hasta, demirbaş, çalışan personeller ve tesis başlığı altında biz hastanelerin operasyonel farkındalık elde etmesini ve bunu IoT teknolojileriyle yapmasını sağlayan bir şirketiz.
Peki bu sektör 20 sene önce ne yapıyordu? Bu ürünler yerine ne şekilde işlerini görüyordu? Ya tam bu alandan bahsediyoruz aslında.
Açıkçası bu sektör biraz önce ikiye böldük ya sağlığı, klinik ve operasyonel olarak.
Hı-hı.
Klinik tarafta son 20-30 yılda devasa değişimler oldu. Yani şu anda biz neleri konuşuyoruz? İşte AWS'in, Google'ın, IBM Watson'ın sağlık alanında yaptığı devrimleri, işte yine bahsettiğim teşhis, tanı, tedavi noktasındaki devrimleri konuşurken operasyonel tarafta aslında son 20-30 yılda çok bir şey değişmedi. Bu da aslında bizim sektördeki bu alandaki fırsatı da bir miktar gösteriyor. Yani siz 20 sene öncesinde, belki 30 sene öncesinde koltuğunuzun altında laboratuvar sonuçlarıyla hastaneye gidiyordunuz. Şu anda kesinlikle böyle bir şey yokken 30 sene önce bir ameliyatın ne kadar sürdüğünü, bir demirbaşın nerede olduğunu, bu tarz soruları nasıl sorup cevaplıyorsanız şu anda da dünyada birçok hastanede hala bu işler çok manuel ve insana bağlı şekilde, verisiz şekilde işlenmeye devam ediyor.
Manuel takip özetle yani her şey manuel.
Her şey evet. Her şey manuel. Yani 30 yıldır nasıl oluyorsa çoğunlukla o şekilde olmaya devam ediyor. Yani bu kadar büyük bir sektör. Hani biraz rakamlara eğer girmemiz gerekirse Amerika tabii veri konusunda çok güzel bir örnek. Amerika'daki hastanelerde şu anda 40 milyar dolarlık demirbaşın atıl olduğu hesaplanıyor. Aynı şekilde her yıl operasyonların verimsiz yönetilmesinden yılda 120 milyar dolar kaybediyor Amerika. İş gücü çok kritik bir değişken burada. Kolay kolay arttırılamayan kapasitesi olan bir değişken. Hemşirelere bakıyoruz, vakitlerin üçte birini sakınılabilir dediğimiz işte demirbaş arama bulma gibi şeylere heba ediyorlar. O yüzden devasa verimsizlikler var burada. Bizim de buradaki yaklaşımımız sensör teknolojileriyle bu verimsizlikleri ortadan kaldırmak.
Anladım. 40 milyar dolar dedin. Bu cihazların atıl durması. Yani bu aslında bunu başka yerde kullanabilirdik. Bu 40 milyar doların değeri o mu yani? Hani kullansak bize oluşturacağı değeri o.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ve hani bu 40 milyar dolar böyle hani bir rakam gibi geliyor ama şimdi bir fabrikada bir demirbaştan bahsetsek, diyelim ki fabrikada bir demirbaş bulunamıyor. En büyük risk üretim durabilir. Hastanede bunu bulamadığınız zaman insan hayatı tehlikeye giriyor bu sefer. Yani hani sadece atıl demirbaş, okey o zaman hani bunun biraz verimliliğini arttırsak ne güzel olurdan çok daha öte bir şey.
Sadece stok yönetimi değil yani.
Kesinlikle. Yani insan hayatını etkileyen, insan hayatına dokunan çok kritik bir konu. Açıkçası bizi de biraz motive etmesi hani bu yüzden çok önemli. Hepimiz hani insan hayatına pozitif bir katkı sağladığımız için çok memnunuz.
B2B dünyasıyla hani şöyle bir paralelliği var. Ana zaten kattığı şey hani verimlilik, operasyonel verimlilik. Farkı şu, operasyonel verimliliğin bir sonucu da burada hani yaşam, hayat. Bir kişinin canı yani. Hani o yüzden o işi mesela o tarafı verimliliği nasıl değiştiriyor? Yani atıl duruyor, hani kullanılmıyor ve hani mali kayıp. O katta acil bir durum oluşuyor. Defibrilatör gerekiyor. Defibrilatör nerede?
Sorusunun cevabını da aslında sizin çözümleriniz veriyor.
Doğru. İki açıdan bakabiliriz buraya. Bir, kimlere, hangi personalara faydalar sağlıyoruz? Burada aslında hastane yönetiminde ve içerisindeki operasyonda çok çeşitli kişiler var. Hastane CFO'su, utilization'ı arttıracağım, verimi arttıracağım, bu sayede maliyetlerim düşecek veya gelirim artacak diye bakabilirken Chief Medical Officer sağlık hizmet kalitesinin artacağından çok mutlu olabilir. Daha aşağılara indiğimiz zaman bir hemşire bebek güvenliği noktasında içi rahat olduğu için faydalanabilir. Bir taşıma personeli daha adil iş ataması yapıldığı için mutlu olabilir. Hani birinci perspektif bu. Her personaya göre çok farklı faydalar var. Bu bizim için önemli, özellikle hani yeni bir teknolojinin adaptasyonu noktasında. İkinci tarafa baktığımız zaman biz faydaları ikiye bölüyoruz. Bir anlık faydalar diyoruz. İki de zamana yayılan faydalar. İşte anlık faydalar nedir? Bir güvenli alan tanımlamışsınızdır. Bu bir bebek için olabilir, bir demirbaş için olabilir. Oradan izinsiz şekilde çıkartılmaya çalıştığı an bunu hiçbir insan tespitine gerek kalmadan sensörler otomatik şekilde yapabiliyor. Veya senin dediğin gibi anlık faydada bir demirbaş çok hızlı aranıyor ve devasa tesislerden bahsediyoruz hastaneler olarak. 5-10 saniyede o demirbaşa ulaşmanız lazım. Bu tarz bunların hızlı işte ulaşabilme gibi anlık faydalar var. Bir de aslında faydanın çok arttığı zamana yayılmış faydalar var. Nedir bunlar? Geçmiş 3000 ameliyat nasıl gerçekleşti? Hangi ameliyat ne zaman başladı, ne zaman bitti? Hangi hastada ne tarz problemler oluştu? Kim bekledi bu süreçlerde? Buna göre biz gelecekteki ameliyatları nasıl planlayabiliriz? Çünkü benim de başıma geldi. Belki senin de başına gelmişsindir. Bir ameliyat planlanır. Ne zaman alınacak hasta? İşte 12'de ameliyatınız var. 12 olur 1, 1 olur 2, 3 olur vesaire. Bunun tabii ki ameliyat içerisindeki bazı komplikasyonlardan da kaynaklanabilir bu. Ama eksik planlamadan da kaynaklanabilir. Bunun dışında işte demirbaş örneğinden bahsedersek zamana yayılı, demirbaşların farklı konumlardaki kullanım oranları, yani utilizasyonu üzerine elde edeceğimiz raporlar sayesinde biz demirbaş dağılımını hastane içerisindeki optimal hale getirebiliriz. Bu sayede biraz önce konuştuğumuz o asset utilization, demirbaş verimliliği çok daha yüksek olabilir. Bir bölümdeki demirbaş hiç kullanılmıyorken, belki 3 aydır hareket bile etmemişken katın başka bir yerindeki demirbaş defalarca kullanılıyor olabilir. Bunun hem sağlık hizmet kalitesini hem finansal hem de insanların hayatını etkileyecek bazı çıktıları olabiliyor.
Şimdi ikiye ayırmıştım. Bir klinik tarafı, bir de operasyonel taraf. Klinik tarafta teknoloji ve inovasyon ve gelişim çok daha hızlı ilerledi diyorsun. Niye oldu? Hani ortada sonuçta insan hayatını daha fazla insanı kurtarabilmek için, daha hızlı çözümlere ulaşabilmek için o tarafta insanları tedavi edebilmek için orada bir zaten bir istek, talep, baskı zaten var. Peki operasyonel taraftaki bu değişim baskısını etkileyen oradaki değişkenler ne? Ya şimdi birden okey hani verimli olalım artık diye bir karar mı çıktı yoksa onu artık yapabiliyoruz'u etkileyen böyle teknolojik değişimler mi oldu? Neler değişti yani?
Birçok değişken var burada aslında. İnsanoğlu minimum maliyetle maksimum faydayı elde etmeye çalışıyor. Bunun yanında bir miktarda huy değişimleri gerekebiliyor bazı teknoloji adaptasyonlarında. Bizdeki en büyük değişikliklere baktığımız zaman teknoloji kesinlikle çok büyük bir değişim gösterdi. Şu anda sensör teknolojisinde çok daha düşük maliyetlerle, çok daha az altyapıyla, daha ucuza, daha yüksek pil ömrüne sahip, daha güvenilir uygulamalar yapmak mümkün. Bu bir kere bir hani faz değişimi oluşturdu diyebilirim. Yani bundan 10 sene, 20 sene önce bunları yapmak teknolojik kabiliyet olarak imkansızken artık imkanlı hale geldi. Bunun yanında biraz da hani mega trendler, birliktelik var. Covid de bu açıkçası duruma birazcık destek çıkar hale geldi. Eskiden bir efficiency versus resilience, böyle verimlilik dayanıklılık ekseninde verimlilik çok öndeydi ve yaklaşım genellikle birçok sektörde şöyleydi. Kapasite verimliliği kullanımı bir seviyeye arttıktan sonra biz yeni yatırımlar yapalım ve en verimli metot hangisiyse onu yapalım. Şimdi Covid ile beraber hani son 2 yıla baktığımız zaman çok fazla kriz gördü dünya. Yani Global Supply Chain krizi de gördük. New York'ta hastanelerde insanların koruyucu ekipman olarak çöp poşeti geçirdiğini gördük. Bu bir tedarik zincirinde acaba birazcık daha içeriye dönsek, kısaltsak mı bu value chain'lere sorularını oluşturdu. Şu anda enerji krizini konuşuyoruz özellikle Avrupa'da. Acaba biz hani çok mu dışa bağımlıyız, birazcık daha mı içeri gelsek ve bu kriz gibi durumlarda hazırlıklı olmamız için atıl bir miktar kapasite oluştursak mı soruları gelmeye başladı. Şimdi sağlıkta da benzer bir konu var. Yani bazı gelişmiş ülkelerde mesela sağlık hizmetlerini yurt dışına almak gibi bir alışkanlık oluyordu son zamanlarda.
Yurt dışı mı?
Evet, farklı ülkelerden. Örnek veriyorum, Türkiye mesela sağlık turizmi konusunda çok gelişmiş bir ülke.
Ha, turizm olarak anladım, okey.
Evet. Bu tarz hareketler olurken şimdi hani Covid gibi pandemilerin gelmiş ve gelecek olmasından ötürü sağlıkta ya acaba gerçekten sıkıntılı süreçler var mı? Artık hani bir soru olmaktan çıktı. Bu bir evet, herkesin gördüğü üzere sağlıkta büyük verimsizlikler var şeklinde bu ortaya çıktı. Normalde biz bu süreci kendimiz farkındalık oluştururken yapıyorduk aslında. Hani hastanelere gidip şu tarz verimsizlikler var diye belki ikna etmemiz gerekiyordu. Bazılarında ikna olmaya gerek yoktu. Hastane yöneticileri çok farkındaydı durumdan. Şimdi ise artık herkes hastanelerin çok daha verimli yönetilmesi gerektiğinde hemfikir. Bunun için farklı metodolojiler tabii ki olabilir. Bizse IoT teknolojilerinin fiziksel dünyayı dijitale aktarmakta en doğru metod olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi hani verimlilik dediğimiz zaman hani hem operasyonel verimlilik ama diğer tarafta tabii finansal verimlilik tarafı da var. Şimdi hastane de enteresan bir konu çünkü özellikle özel hastaneler onlar da bir şirket, onlar da bir kar amacı güden organizasyonlar aslında. O yüzden hani o tarafı nispeten kafada daha net oturabilir belki işte maksimize etmek adına, return on investment'ı daha iyi yukarılara çıkarabilmek adına verimliliği artıralım kafası. Ama bu şehir ve kamu hastanelerinde, hadi şehri de bir kenara bırakalım çünkü o da özel işletmecinin dahil olduğu bir yapı. Ama kamu hastaneleri, devlet hastanelerinde de böyle bir talep var anladığım kadarıyla.
Hı hı hı. Kesinlikle. Kamu veya işte non-profit, kar amacı gütmeyen kuruluşların hani finansal olarak verimsiz olması kesinlikle gerekmiyor.
Hmm.
Onlarda da finansal verimlilik çok kritik bir konu.
Hmm.
Çünkü sonuçta onlara da para havadan yağmıyor. Onların da bazı yükümlülükleri var. Kimine şu nüfusun sağlık hizmetini vermek için bu kadar bütçe ayrılıyor. O yüzden hani orada da finansal çıktılar, ne kadar yatırıma, ne kadar sağlık hizmeti verdiğimiz, bu hizmeti ne kadar kalitede sunduğumuz çok kritik bir konu. Haliyle açıkçası finansal çıktı olarak ben kamu, özel, işte şehir hastanesi vesaire gibi farklı segmentlerde farklı bakış açıları görmüyorum. Finansal ROI sorusu herkesin hakkında.
Hmm.
Yani ben bu yatırımı yaptığım zaman ne kadarlık demirbaşın çalınmasını engelleyeceğim? Ameliyathanem günde bir saat daha fazla çalışabilecek mi?
Hmm.
Bunun finansal boyutları da var. İnsanların ameliyat için günlerce, haftalarca, aylarca beklemesini engellemek gibi çıktıları da var.
Global hastaneler ile Türkiye'deki hastaneler arasında ne gibi farklılıklar var? Özellikle hani sizin bulunduğunuz alan için soruyorum.
Hı hı hı. Çok devasa farklılıklar yok açıkçası ama hani bahsetmek gerekirse biz bir kere Türkiye'de az kaynakla çok iyi işler yapıyoruz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hani illa rakamsal bilgi vermek gerekirse OECD'nin 1000 kişiye düşen hastane yatak kapasitesi diye bir değişkeni var. Türkiye'de en son hatırladığım rakam benim 1000 kişiye 2.8 yatak düşüyordu. Bu 3'lere doğru yakınsamış olabilir yıllar içerisinde. Bu rakam Avrupa'nın bazı ülkelerinde 8, Asya'nın bazı gelişmiş ülkelerinde 12. Yani ne demek bu? Kişi başına düşen yatak sayısı 3 kat, 4 kat daha fazla olabiliyor. Fakat biz az kapasitemize rağmen sağlık hizmet kalitesinde iyi bir noktadayız. Yani az kaynakla iyi iş yapma noktasında daha iyiyiz diyebilirim. Yani bir büyük fark diyebileceğimiz şey kaynak meselesi.
Hmm.
İkinci değişkense hastanelerin karar alma noktasındaki ne kadar otonom olabildiği, ne kadar bağımsız olabildiği. Türkiye'de biraz daha merkezi yapı önemliyken özellikle Batı'da ki bizim de genellikle yani odaklandığımız pazarlar bize coğrafi olarak yakın ve gelişmiş pazarlar. Oralarda biraz daha serbest alımlar var. Yani şöyle uygulamalar görebiliyoruz. Bir hastane içerisinde bir innovation lab'in olduğu, buradan bazen startupların çıktığı, yeterince uygun görülürse POC'lerin hastane içerisinde yapıldığı ve hastanenin burada müşteri olduğu gibi süreçler görebiliyoruz.
Hmm. Nerede bu?
Almanya'da var, Amerika'da var.
Çok iyi.
Ve hani büyük kuruluşlar içerisinde de bunları görüyoruz. Bunlar tabii startup ekosistemi için de çok faydalı şeyler. İkinci büyük fark hastanelerin karar alma süreçlerindeki özgürlüğü diyebilirim. Onun dışında bir hayli benziyor.
Karar alma sürecinin özgürlüğü hani satın alma süreçlerini de sizi etkiler diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Peki hani ürünü geliştirirken sizin için bir farklılık yaratıyor mu bu? Daha merkezi karar sistemi versus daha bağımsız.
Ürün geliştirme noktasında açıkçası çok bir fark yaratmıyor. Biz ürünü geliştirirken fayda sağlayacağımız kişiye hangi faydaları sağladığımızı tartışıyoruz. Bu Ülkeden ülkeye veya hastaneden hastaneye açıkçası çok fazla değişmiyor. Kritikliği değişebilir.
Hı.
İşte az kaynakta, çok kaynakta, senin dediğin gibi özelde, işte CFO'nun güçlü olduğu hastanelerde, başhekimin daha güçlü olduğu hastanelerde böyle biraz ufak değişimler olabilir ama biz örnek veriyorum bebek güvenliği ürünü dünyanın herhangi bir yerinde aynı faydayı sunuyor ama Orta Doğu'da mesela bebek güvenliği pazarı daha olgun bir pazar.
Neden?
Birçok sebebi var. Bir tanesi bebek güvenliğinin aslında iki ana fonksiyonu var bizde. Bebeklerin çalınmasını engellemek, anne bebek karışmasını engellemek. Bu tarz vakalar Orta Doğu'da biraz daha fazla. Böyle ilginç şeyler de duyuyoruz bazen. Kız çocuğu doğmuş birisinin bir Filipinli hemşireye hani biraz para vererek hemşireyi şeyi değiştirelim, <laughs> Bu kızı erkek yapamıyor muyuz?
Bize bir erkek alalım.
Aynen gibi şeyler de olabiliyor. Batı tarafındaysa bebek güvenliği daha çok anne bebek karışması gibi konularda isteniyor.
Hı.
Böyle hani nüans farkları olabiliyor coğrafyadan ama ürün içeriğine bu etkilemiyor. Ürün kompozisyonunun tercihini birazcık değiştiriyor.
En küçük hastane bile olsa bayağı kompleks bir organizasyon ve hani hem boyut olarak büyük bir organizasyon, şirket diyelim, hem de süreç olarak da kompleks.
Hı.
Yani klinik ve operasyon olarak ayırdın. Onların zaten birbiriyle konuşması durumu var. Bir de onun dışında da başka şeyler de vardır, yani güvenlikte oydu buydu falan gibi şeyler de var. Şimdi anladığım kadarıyla hastanelerde bir aslında operating system gibi bir ana bir yazılım mı var? Yani her şeyin bağlı olduğu temel bir yazılım mı var?
Evet, hastane bilişim yönetim sistemi diyebiliriz bu yazılıma.
Okey. Bütün her şey buna mı bağlı?
Tam olarak her şey değil ama birçok şey bununla entegre.
Okey. Siz de bu sistemlerle mi entegre oluyorsunuz?
Tabii bu sistemlerle entegre olabiliriz. Building Management System denen sistemler var. Bunlarla entegre olabiliriz. İşte biraz önceki örnekten gidersek bir bebek çalınma vakasında biz o entegrasyon sayesinde bir yandan da CCTV entegrasyonu sayesinde konum bilgisini hemen alıp güvenlik personeline görüntüyü verip Building Management System'a da şu kapıları kapat emrini verebiliriz. Bu aslında hani interoperability konusu, bütün sistemlerin beraber seamless çalışması konusu çok önemli bir mesele bizim için. Genellikle hani birbiriyle iletişimde olan bu tarz sistemler var.
Yani hastanenin hem verimlilik hem de doğru çalışması için aslında o sistemlerin gerçekten birbiriyle uyumlu ve doğru çalışıyor olması lazım. Bir de hani şöyle bir sıkıntı da vardır illaki. Yani sıkıntı demeyeyim de challenge diyelim. Hani yazılım şirketlerinin çözmesi gereken. Teknolojiler farklı.
Hı hı.
O ürünlerin yapılma şekilleri, yazılma şekilleri farklı. Birbiriyle uyumlu olması lazım. Sadece hani mesela bilişim sistemleriyle değil, belki de diğer yazılımları da düşünüyor olması lazım ki işte CCTV vesaire falan da düşünüyor olması lazım ki düzgün bir çıktısı olsun.
Hı hı. Hı hı.
Enteresan bir nokta gibi geldi. Çünkü kompleks bir organizasyonun en temelinde farklı farklı ürünlerin bir arada konuşması dünya. Şimdi mesela aklıma şey geliyor. Atıyorum Salesforce. Salesforce, marketing, support, satış. Ana zaten hani değer önergesi. Biz bunların hepsini yapıyoruz ve hepsi birbiriyle aşırı uyumlu bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde konuşuyor.
Hı hı.
Şimdi o ne? Hani biraz daha Apple kafası, hani tek kapalı bir ekosistem. Herkesin birbiriyle aynı dilde konuştuğu, pürüzsüz ilerlediği şey. Diğer tarafta hani biraz daha hani Google vari yapıda ben hani Android'i veririm ama open ekosistem yaratırım. Herkes benim standardıma göre çalışır. Hastane bilişim sistemlerinde de sanki biraz daha öyle bir yapım var. Yoksa mesela Apple'laşan bir şey var mı orada?
Pazarlara göre biraz değişiyor ama genel trend orada standartlaşma yönünde. Yani büyük oyuncular var, Cerner, Epic gibi. Bunlar birçok ülkede aslında standartlaşma hani yoluna gidiyor. Yani bir hastane veya hastane grubu hadi kendi yazılımımızı biz yapalım ya da bir startup'tan bunu alalımdan biraz daha uzaklar. Maliyet sebeplerinden ötürü böyle davranışlar olabiliyor ama hani genel trendten bahsedersek orada bir konsolidasyon olduğunu söyleyebilirim. Bu beraber çalışma konusu sadece aslında hani biraz önce anlattığım örnekle de sınırlandırılmamalı. Şimdi biz IoT alanındayız diyoruz. Fakat biz bir kendimizi teknoloji şirketi olarak konumlandırmıyoruz. Niye? Yani teknoloji şirketi demek ne demek? Biz çok iyi IoT yaparızcı değiliz biz. Bizim mesela sağlıkta pasif RFID'yi büyük ölçekte kullanan dünyadaki ilk şirket biziz. Fakat biz pasif RFID geliştirmiyoruz. Sebebi pasif RFID teknolojilerinin bize göre bir commodity, bir artık emtia haline gelmesi ve Borda'nın orada yapacağı Ar-Ge'nin sonucunda büyük bir fark üretemeyeceğini düşünmesi. Bizim buradaki yaklaşımımız müşterinin ihtiyacı nedir? Bu en iyi hangi teknolojiyle çözülebilir? Eğer bu bir şekilde dünyadan işbirlikleriyle alınabiliyorsa orada ilerleriz ama bir ihtiyaç var ve bu ihtiyaç Borda'nın kabiliyetleriyle fark yaratabilecek şekilde karşılanabiliyorsa biz o zaman oraya bir yatırım yapıyoruz ve differentiation, farklılaşmayı orada büyütüyoruz. Şimdi konumlandırma teknolojilerine bakarsak mesela şöyle bir trend oluşmaya başladı. Bizim çok hoşumuza giden bir trend bu. Access point'lerde hastanelerin içerisindeki yani internet sağlayıcıları diyelim. Onlar da son zamanlarda BLE altyapısı sunulmaya başlandı. Birçok marka bunu vermeye başladı. Haliyle bizim eskiden belki bir hastaneye 1000 tane konum verici kurmamız gerekiyordu. Şimdi ise 200 tane konum verici kurabiliriz. 800 tane access point'in o BLE altyapısını kullanıp Borda'nın locating engine'ı sayesinde oradan konum bilgisini alabiliriz. Bu bize ne sağlar? Bir, çok daha düşük bir sürtünme müşteri noktasında. Altyapı maliyetin düşüyor. Faydaya kavuşma süren düşüyor. Borda için bunlar avantaj. Aynı zamanda da lisans gelirin çok artmış oluyor. Yani şirketi bir SaaS veya PaaS şirketine doğru çevirebiliyoruz. Yani bu hani her şeyin birbiriyle seamless şekilde çalışması konusu hakikaten çok geniş bir başlık bize göre.
O zaman şunu mu anlamalıyım? Siz de artık IoT'den biraz daha belki de yazılım şirketi olmaya doğru mu gideceksiniz ileride?
Yani öyle bir trend var. Aslında hani biraz önce anlattığım gibi birçok rakip şöyle hataya düşüyor. Biz çok iyi Wi-Fi'ciyiz diyor. Wi-Fi ile çok iyi konum yaparız diyor. İşte ultrasound'la çok iyi konum yaparız diyor. Bu biraz şey gibi. Yani çok güzel bir disk çalarım var veya Walkman'im var. En kaliteli müziği buradan dinliyorsun deyip arkadan Spotify'ın, ki şu anda hani üzerinde kayıt yaptığımız platform, Spotify'ın arkadan tren gibi gelip en iyi Walkman'leri, kaset çalarları elimine etmesi gibi bir durum olabileceğine ötürü biz hani çok iyi Wi-Fi yaparız vesaire demiyoruz.
Hı hı.
Eğer ki pazarda bizim sunduğumuz faydaları sunabilecek veya daha iyisini sunabilecek bu tarz altyapılar varsa onlarla işbirliği yaparız ve bunu da zaten çok sık şekilde yapıyoruz. Ama ihtiyaç, müşterinin ihtiyacı ne olursa bizim ürün perspektifimiz açısından tabii ki biz bugün IoT yapabiliriz. Yarın görüntü işleme yapıyor olabiliriz.
Hı
Niye? Fiziksel dünyadan dijitale aktarmaktan bahsediyoruz. Bunu nasıl yapabilirsin? Sensörlerle yapabilirsin bir seçenek.
hı.
Bu spesifik ID gerektiren, yani the wheelchair diyelim, gerektiren konularda çok önemli.
Hı hı.
Ama herhangi bir tekerlekli sandalye mesela dediğin zaman görüntü işleme faydalı olabilir. Görüntü işlemenin hastanecilikte çok challenge'ları var. Çünkü bir ameliyathaneye, bir hasta odasına, bir yoğun bakıma kamera koymak bir hayli zor bir mesele.
KVKK'dan ötürü.
Evet, KVKK. Ya ben de açıkçası böyle hastanede yatarken tepemde bir kamera görürsem çok endişelenirim.
Hı hı.
Bunun bu arada hacklenme vakaları da geçmişte oldu.
Hı
Yani haberlere yansıdı. Amerikalı bir şirket, cloud üzerinden CCTV hizmeti veren bir şirket hacklendi. Hastaneler, okullar, hapishanelerin görüntüleri sızdı.
hı.
Hani bu tarz riskleri var ama bu tabii ki bir hani fizibilite çalışması sonucu çıkacak bir şey. Biz bugün dediğim gibi IoT yaparız, yarın görüntü işleme yapabiliriz. Yarınlarda ki şu an üzerine hani çalıştığımız ürünlerden birisi de hiçbir fiziksel ürünü parçası olmayan SaaS yazılımları da geliştirebiliriz. Buradaki hedefimiz hastanelerin operasyonel süreçlerini daha verimli hale getirmek.
Peki pazara baktığın zaman, yani Borda spesifiğinde değil ama stratejik olarak risk ne var sence?
En büyük risk eskiden olan ve işte zamanla azaldığını söylediğim altyapı maliyeti büyük bir risk tarafındaydı. Yani bu tarz yatırımlar yapılıyor fakat acaba bunlardan bir fayda elde edilecek mi konuları en büyük algılanan risk noktasıydı. Bunun geçmişte kötü örnekleri oldu dünyada. Yani yüzlerce milyon dolarlık IoT projeleri sağlıkta çöp seviyesine geldi ve büyük oyuncuların dahil olduğu.
Hı hı.
Buradaki ana sebep biraz önce hani o interoperability dedik, sen Salesforce uçtan uca çözüyor diye bahsettin. Müşterinin faydayı uçtan uca istemesi. Ne demek bu? Yani kendi içerisinde zaten birçok ürün kompleks. Sen bunu bölüp başka vendorlardan derlemeye çalıştığın zaman kompleks üstünde bir problemle karşılaşıyorsun. Ne demek? Birisi çok iyi IoT donanımı yapıyor olabilir. Birisi çok iyi IoT yazılımı yapıyor olabilir. Başkası çok iyi profesyonel hizmet veriyor olabilir.
Hı hı.
Sen bunları birleştirmeye çalıştığın zaman elinde bir böyle hot potato der ya Amerikalılar.
Hı hı.
Hot potato problemi oluyor. Herkes diyor ki problem benden değil. Başkasına veriyor o patatesi. Benden değil diye diye müşterinin faydalanmadığı bir hani problemler silsilesiyle uğraşıyorsun. Haliyle uçtan uca çözmek çok çok önemli bir konu.
Bu altyapı maliyeti meselesi de burada önemli bir riskti. Yavaş yavaş azalıyor. Biz de fiyatlama modelimizi de müşteriye göre değiştiriyoruz. Platform as a service olarak verebiliyoruz. Hiçbir upfront maliyetin olmadığı, fayda elde ettikçe aslında ödemelerin geldiği model var. Risklerden birisi buydu. Güvenlik bu alanlarda önemli bir risk. Geçmişten hani bugüne de tartışılan bir risk.
Veri güvenliği mi yoksa genel fiziksel güvenlik?
Veri güvenliğinden bahsediyorum.
Veri güvenliği.
Burada işte hasta verisi de olabilir, diğer veriler de olabilir. Haliyle hani GDPR konuları var, hasta verilerini anonimleştirme meseleleri var. Bunlar sağlıktaki değişimler de genelde transformasyonlar da biraz yavaş olduğu için görülen risklerden önemli iki tanesi bu diyebilirim. Onun yanında hani ufak ufak riskler var. İşte alışkanlıkların değişmesi gibi ki bunu biz nasıl adresliyoruz? Bahsettiğim her paydaşa bir şekilde fayda üretmemiz lazım. Çünkü hani bu denklemde birisi fayda üretmiyorsa onun o ürünü kullanması yalnızca talimatla gerçekleşebilir. Bu sağlıklı veya sürdürülebilir bir şey değil. Her paydaşa bir şekilde fayda üretmemiz lazım. Taşıma personeli de, hemşireye de, CFO'ya da, doktora da, Chief Medical Officer'a da herkese bir fayda üretmemiz gerekiyor ki bu alışkanlık değişimleri gerçekleşebilsin.
Emre, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Borda'nın bulunduğu Health Tech IoT alanını aslında senden dinlemiş olduk. Stratejik bakış açısıyla aslında dinlemiş olduk. İşte bugünü, yarını, Türkiye'si global, yani farklı açılardan görmüş olduk. Borda da aslında bunu kapitalize etmek için güzel bir noktada. Birlikte inşallah zaten oralara gideceksiniz.
Çok teşekkür ederim Eren. Benim için de bir keyifti burada olmak. Umarım seninle sohbetlerimize devam ederiz.
Aynen. Dinleyenlere de çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.